Herkese selamlar. D G S süreci içerisinde öğrencilerimizden sık gelen sorulardan biri D G S öğrencilerinin K Y K burs, kredi ve yurtlarına ne zaman başvurabileceği yönünde karşımıza geliyor. Arkadaşlar, yıllara göre kıyasladığımızda D G S ile yerleşen öğrencilerimize yurt başvuruları kayıt üzerinden geçen bir hafta sonra açıklanıyor arkadaşlar. Ama şöyle bir durumla karşı karşıya da kalıyoruz. D G S ile yurt başvurularının yapılması için bu başvuru Y K S'nin ek yerleştirmesinde yerleşen öğrencilerle D G S'nin ilk yerleştirmesinde yerleşen öğrencilere birlikte açılıyor arkadaşlar. Şu an Y K S'nin ek yerleştirme süreci başlamadı. Bu süreç başlayacak. Bu öğrenciler üniversitelere yerleşecek. Siz de zaten halihazırda yerleşmiş ve kayıt yaptırmış olacaksınız bu tarihe kadar. Bu iki gruba, yani Y K S ek yerleştirmeleriyle yerleşen ve D G S'nin ilk yerleştirmeleriyle yerleşen öğrencilere birlikte yurt başvurusu imkanı Gençlik Spor Bakanlığı tarafından sağlanacak. Süreci kaçırmamak için G S B'nin Instagram hesabını da takip edin arkadaşlar. İlgili sayfada bir post gönderisi olarak yurt başvurularının başladığı sizlere bildirilecektir. Süreci kısa tutuyorlar. Genelde üç beş günlük bir yurt başvuru süresi karşımıza geliyor. Bu süreci kaçırmamak adına düzenli olarak G S B'nin sayfası üzerinden kontrol edin. Yine başvurular başladığında yine bizler de sizlere burada bilgi paylaşıyor olacağız. Bu yıl Ö S Y M D G S süreci içerisinde biraz hızlı bir süreç ortaya çıkardığı için Y K S ek yerleştirmelerini de bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani kayıttan sonra bir haftayı da geçebilen bir çizelge karşımıza gelebilir. Bu konuda da endişelenmeyin, muhakkak sizlere yurt başvurusu açılacaktır. Açılmaması gibi bir durum ortaya çıkmayacaktır. İlgili üniversitelere kayıt sonrası başlamanız gerekiyor. Yurt çıkmadan ilgili üniversitelere gidemeyecek öğrencilerimiz için de şunu söyleyebilirim. Dersinize girecek akademik kadrolarla mailleşin. Hocam ben yurt başvurusunu bekliyorum. Yurt gelmeden üniversiteye gelebilme imkanım yok diye belirtin. Hal böyle olduğunda dersinize girecek akademisyenler burada zaten devamsızlık noktasında sizlere de yardımcı olacaktır. Hocam yurt çıkmadan kazandığım yere gidemem diyen öğrencilerimiz de devamsızlık konusunda endişelenmesinler. D G S ile bu süreçlerde ilgili akademik kadrolar sizlere yardımcı olacaklardır devamsızlıktan kalmamanız adına. Sevgili arkadaşlar, D G S süreci içerisinde kazanan tüm öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Hepinizin bahtı açık olsun.